Cem Küçük canlı yayında sürpriz gelişmeyi açıkladı, AK Parti'nin emekliler için son hamlesi. Hükümete yakınlığı ile bilinen gazeteci Cem Küçük, canlı yayında milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren sürpriz gelişmeyi açıkladı. Gazeteci Cem Küçük, T G R T Haber'de sunduğu Günaydın Türkiye programında, Türkiye Gazetesi'nden Yücel Kayaoğlu'nun "Emeklilerin Gönlü Alınacak" başlıklı haberine ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Yücel Kayaoğlu'nun yazısında yer alan detaylara göre, AK Parti tarafından yapılan araştırmalar sonucu partiye altmış beş yaş üstü seçmenin verdiği desteğin azalmaya başladığı belirlendi. Ekonomik sıkıntılar nedeniyle bu düşüşün yaşandığını belirtilirken, AK Parti'nin bu düşüşün önüne geçilmesine yönelik neler yapılabileceğini masaya yatırdığı öğrenildi. AK Parti tarafından konuya ilişkin yapılan değerlendirmede altmış beş yaş üstü seçmenin partinin seçme tabanında önemli bir yer tuttuğu belirtilirken, ekonomik sıkıntılar nedeniyle bu seçmenin partiden uzaklaşmaya başladığının altı çizildi. Bu seçmenin AK Parti'ye oy vermek istemediği ancak başka partiye de gitmiyor değerlendirmesi yapılan toplantıda seçmenin muhalefetten zaten umudu kestiği ve bir bölümü sandığa gitmeye soğuk baktığı ifade edildi. En düşük emekli aylığının on bin liraya çıkarılması, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı sebebiyle emeklilere verilen beş bin lira ikramiye, yine bayramlarda ödenen ikramiyenin iki bin liradan üç bin liraya çıkarılmasının yeterli olmayacağını savunan kurmaylar, buna rağmen uygulanan ekonomik programa bağlı kalınmasının zorunlu hale geldiğini dile getiriyor. Cumhurbaşkanı tarafından iki bin yirmi dört yılının Emekliler Yılı ilan edilmesinin ve belli bir program dahilinde emeklilere yönelik yeni sosyal projelerin uygulamaya alınmasının beklendiğini ifade eden AK Parti kurmayları, yerel seçimlerde bizi en çok zorlayacak kesim emekliler olacak. Bunu anketlerde de görüyoruz. Anadolu'da daha rahatız. Fakat büyük şehirlerde altmış beş yaş üstü seçmen konusunda bazı sıkıntılarımız olduğunu görüyoruz, tespitini yaptı. Bununla ilgili değerlendirmelerde bulunan gazeteci Cem Küçük, bizlerin yaptığı tespitin aynısını AK Parti'de yapmış. Zaten bu sıkıntıları görmemeleri mümkün değil. Seçime nasıl yansıyacak? Göreceğiz. AK Parti'ye oy vermese bile muhalefete gitmiyor bu seçmen grubu. Ama nereye gidiyorlar? Onu da otuz bir Mart seçimlerinde anlayacağız, ifadelerini kullandı.